Merhaba, ben Edip. Yine bir felaket haberi. Yüzlerce hacı birbirini ezerek, söyleyeceğim, gerçeği söyleyeceğim. Görünen gerçek, bilinen gerçek. Kendi kendinizi kandırmayın. Hayvanlar gibi, bufalo gibi birbirlerini ezerek öldüler. Ve bu felaket çeşitli şekillerde İslam dünyası denilen, aslında İslam'la hiçbir alakası olmayan, İslam barışma, barıştırma demektir ki rasyonel bir temel üzerine kurulu bir sistemdir. İslam ile alakası olmayan Sünni ve Şii ümmetin içinde bulunduğu felaket her konuda, bilim ve teknolojide dünyanın en gerisinde, insan hakları açısından geride, ahlakta yine dipte. Bakmayın kendi kendinizi kandırıyorsunuz. Dünyanın en ahlaksız, en yalancı, en sahtekar insanları maalesef yine bu topraklarda bulabilirsiniz. Korkunç zulüm. Biraz güçlenince hemen zayıfı ezme. Bir makama çıkınca hemen suistimal etme, kayırma. Mağdur ayaklarına mağdur olunca ağlama ama elini biraz imkan gelince firavunlaşma. Güvensiz, güvenilecek hiçbir yanı kalmamış. Her yönüyle, politik yönüyle, ahlaki yönüyle, ekonomi yönüyle, tümüyle iflas etmiş bir toplum. Yani Lut, Nuh, Salih'in kavimleri var ya, onlar nasıl helak olduysa, bu 1 milyara aşan yaklaşık 2 milyara var. Nüfus 2 milyara vardı. Eskiden 1 milyar diyordu, şimdi 2 milyar. Bu nüfus çok korkunç bir ders, tarihi ders alma durumunda şu anda. Allah'ın günleri gerçekleşiyor. Allah'ın geçmişler hakkındaki sünneti tekrar ediyor. Değişmeyen sünneti vardır. Belli bir haddi aştığın vakit şirkte ve zulümde, isyanda, Allah'ın verdiği nimetlere nankörlükte, en büyük nimet de akıldır. Haddi aştığın vakit Allah'ın cezası geliyor. Ve bu ceza iç savaşlarla görüyoruz. Doğal felaketler ki mesela Japonya'da o şiddette deprem olur, kimse ölmez. Ama <laughs> bu ülkelerde olduğu vakit binlerce kişi ölür. İç savaşlarla, mezhep ve ırk savaşlarıyla, Diktatörlerle, ki diktatörlerden yine onlar sorumlu çünkü kendilerini aşağılayanlar, o diktatörlere destek olanlar veyahut da isyan etmeyenler, onlar bizzatihi kendileri buna layık oluyor, müstahak oluyor. Neyse, hac bir alakası kalmamış Kur'an'daki hacla. Kur'an'daki hac hüccet kelimesinden gelir. Bunu bir videomda zaten tartıştım, birkaç videomda baksaydınız ama belki bundan bir iki kelimeyle bahsedeyim. Hüccet kelimesiyle aynı kökten gelir. Hacece tartışma demektir. Bilgi, delil üzere tartışmaktır. Bu uluslararası bir tartışma konferansıdır. Bilgiye ve deneye dayalı konularda tartışmaktır. Bilgi alışverişidir ve aynı zamanda ticaret de ilişkileri kurmaktır. Uluslararası ticaret ilişkileri ve dayanışmadır. Tartışma, dayanışma ve yardımlaşma, tanışma için 4 ayda gerçekleşmesi öngörülen bir olay. Hac denilen olay uluslararası konferanslardır ve 4 ayda konularına göre 4 aya serpiştirirsin. Zilhicce ayında hac, Zilhicce ayından başlar ve 4 ay devam eder. Rebiül Evvel ilk dörtlüyle biter. İkinci dörtlü senenin başından, Muharrem'den başlar. Yani ayların isimleri aslında 4 ayın hangisi olduğunu kesinlikle ele veriyor. Yani bazı Kuran düşmanları, uyduruk hadisleri Kur'an'a ekleyenler, o olur mu Kur'an'da bu haram ayların ismi verilmemiştir diyorlar. Halbuki bu ismi biliyorlar herkes. Ne diyor Kur'an-ı Kerim? Eşhurun ma'lumat, bilinen aylardır ve gerçekten de isimleriyle biliyoruz bu ayları, dördünü. 4 ayda olması gerekeni uyduruk hadislerle ve o sonraki uyduruk uygulamalarla birkaç güne sıkıştırırsan işte bunun faturası bu olur. Allah'ın kelamına isyan edersen, münafıklık yaparsan, Allah adına din oluşturursan, Allah adına yalanlar uyduran şeytanları, din adamlarını, ruhbanlarını izlersen sonunda her konuda felaket olur. Maalesef de o. Yani şu anda hac büyük dört köşe bir taş bina ki daha önce orada namaz kılıyor, basit bir mescit. O taşın etrafı üzeri işte ipekli, altın işlemeli, alabildiğine de para sarf ediyorlar buna zalimler. Bir bezle örtülüyor İşte o siyah bir bezle. Onun etrafında dolanıyorlar. Halbuki tavaf, tavafe bir yerden bir yere gidip gelmektir. İstanbul'dan Mekke'ye gidiş dönüş bileti almak tavaf oluyor. Ona gidip geliyorsun. Yoksa etrafında böyle daire şeklinde dolanmak değildir. Gidiş dönüş. Yani orada kalmıyorsun. Turist olarak oraya gidiyorsun. Tavaf etmek, ziyaret etmektir. Neyse, bunun bir anlamını şey diyorlar. İşte bir taşın etrafında dolanmaya çevirmişler. Yani hüccet kesinlikle gerçekleşmiyor. Hac, tartışma, bilimsel konularda tartışma, bilgi alışverişi hiç gerçekleşmiyor. İnsanlar cahil gidiyor, daha cahil olarak geri dönüyor. İşte o taşın etrafında dolanıyorlar. Bir taş var, Hacerül Esved. İşte siyah bir taş, bütün <laughs> şey yeteneği o. Bütün şeyi o. İşte o taşı öpüyorlar. O taşı öpmek için birbirlerini eziyorlar. Tapıyorlar. Bu tapmanın ta kendisi. Tapma ne demektir? Hello. Gidiyorsun. O taş öpmek için birbirini eziyorsun. O taşı öpüyorsun. Ve o taştan umut bekliyorsun. O taş yoluyla bir şey olacağını zannediyorsun. Zaten putlara tapanlar bu put bana, bu heykel bana yardım edecek demiyorlar ki. Bunun yoluyla bu semboldür diyorlar. Bunun yoluyla işte Allah'a ulaşacağım falan filan. Bununla ilgili hadis de uydurmuşlar. İşte dört köşe bir taşın etrafında dolanmak, siyah bir taşı öpmek, ondan sonra dikili bir taşı gidip taşlamak. Taş, taş, taş. Beyinleri taşlaşmış, yürekleri taşlaşmış insanlar maalesef görüyoruz. Bu insanlar bu kadar para harcıyorlar, gidiyorlar oraya. Birbirlerini eziyorlar, birbirlerine böyle dirsek atıyorlar, çelme takıyorlar. Alabildiğine pis bir ortam. Hacla, yani Kur'an'ı anlattığı hacla hiçbir alakası yok. Hac, Allah için insanların bir araya geldiği, barışa inanan insanların barış için, çünkü haram ayların anlamı odur. Barış kesinlikle ateşkes olduğu bir ortam. Böylece barışı daha yayma, bütün seneye yayma imkanlarını araştırması. Barış konusu tartışılır. Adalet konusu tartışılır. Kur'an'ın üzerinde en fazla durduğu konular. İnsan hakları tartışılır. Kadınların hakları tartışılır. Yoksulların durumu tartışılır. Eğer yoksullar varsa bunu nasıl daha iyi hale getirebiliriz? Çevre sorunu tartışılır. Yani sorunlar tartışılır ve bu sorunlara çözüm aranır. Haccın anlamı, amacı bu. Maalesef ibadet denilen şeyler tümüyle uyduruk formalitelere, saçma sapan biçimlere oluşturmuş. Yani düşün ki salat dayanışmadır. Allah ile dayanışma halinde olmak, insanlarla, ailenle, çevrenle, toplumla Vatandaş olarak dayanışma halinde olmak, yani psikolojik, sosyal, politik, ekonomik dayanışmadır salat. Kişinin Allah ile olan dayanışması, Allah'tan yardım istemesi ve Allah'a söz vermesi olayı, bu bir şey. Bu bir salat oluyor, kişisel salat. Bir de toplu olan salat vardır. Bu ama bir bakıyorsun ki hiç tümüyle anlamını kaybetmiş. İnsanlar düşünmeden, anlamadan bir şeyler söylüyor. Anlamadığı Arapça bazı böyle sihirli kelimeler söylüyor. İşte elimi nasıl, nerede tutacağım, parmağımı nereye sokacağım, ayaklarımı ne kadar tutacağım, bu ıvır zıvırlarla şey etmişler. Tümüyle anlamını kaybetmişler maalesef. Şekilci, biçimsel, Mekke müşriklerinin veya da İsa döneminde Ferisilerin yaptıklarının aynısı, tıpkısı, hatta daha kötüsü. Onun için durumunu görüyorsunuz. Ve helak olacak. Yani bu ümmet uzun sürmeyecek. Allah'ın verdiği bir müddet vardır. O müddet artık bitmiştir. Ve şu anda Allah'ın günleri gerçekleşiyor. Sünnetullah gerçekleşiyor, Allah'ın sünneti. Bu arada sünnet kelimesi yasa demektir. Allah'ın sünneti için kullanılır Kur'an'da. Sürekli sünnetullah. Yani Muhammed'in sünneti şeytanın uydurduğu bir yalan. Kur'an'la çelişir. Muhammed'in inandığı kitapla çelişir. Müminler, yani Allah'a güvenenler, Kur'an'a diğer insan yapısı şeyleri, öğretileri ortak koşmayanlar, güçlü olunuz, umutlu olunuz. İnşallah bu günler geçecek ve inşallah Allah'ın dini tekrar hakim olacaktır. Allah'ın dini, barış dini. Selam ve sevgilerimle.